Terazi burcu hala <laughs> doğum günlerini kutlamaya devam ediyorlar. İşte e, ikinci haftası bu dönemde doğanlar, e, doğum tarihleri bu döneme denk gelenler şimdi şimdi şanslarını çok fazla yaşamaya başlayacaklar. Özellikle e, para nasipleri bu hafta çok fazla yoğun. Onlarda da e, kendilerini önemsemek çok fazla yoğun. İşle alakalı çok yoğunluk yaşayacaklar. Sürprizler çok fazla. Aşk anlamında tüm kapılar açık çünkü güneş artık onların yüzünü gösterdi. Her ay bir burcu gezen güneş şimdi terazi burcunda enteresan bir hareketlenme söz konusu. Teraziler bu ayı çok fazla yoğun geçirecekler. Nedeninden bir tanesi de işte her zaman söylediğimiz gibi gezegen hareketleri ne kadar çoksa hangi burçta o kadar da verim ya da o kadar sürprizler çok yoğun olur. Güneşin tutulma, son tutulması, yeni ay ve bir de dolunayda tutulma özellikle terazinin hayatında rengarenk bir hareket katacak. Yani bir yandan bitişler olacak, bir yandan yeni başlangıçlar olacak, bir yandan hiç ummadığı evlilik tekliflerini kabul edecekler ya da tekliflerde bulunacaklar. İşle alakalı kariyer mi var, çıkayım mı, değiştireyim mi? Bu anlamda çok yoğun bir hafta onları bekliyor. Yoğun bir ay genelinde özellikle. Ne zamana kadar devam edecek? Güneş Akrep Burcu'na geçtiğinde bile terazilerde bu hareketlenme söz konusu olacak, devam edecek, onu söyleyebilirim. Bugün itibariyle bir ay devam edecek. Terazilerde um, karşılarına çıkan e, bütün sürprizleri alıp kabul etmesini, evrenin ona vermiş olduğu bir mucize olduğunu kabul etmesini, bitişleri de üzülmemesini, bitmesi gerektiği için evren onlara kolaylıklar sağlayıp hayatını hiç e, hissettirmeden alıp götürecek onları. Güzel bir hafta onları bekliyor, tadını çıkarsınlar.